Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Değerli kardeşlerim, <clears throat> hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. <clears throat> Mübarek Ramazan-ı Şerif'in sekizinci gününü idrak ediyoruz. <clears throat> Bugünün ilk e, sohbetinde konumuz alışveriş. <clears throat> Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak okuyacağım ayet-i kerimede Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayette şöyle buyuruyor. <clears throat> Ya eyyühellezîne âmenû lâ te'kulû emvâlekum beynekum bil bâtil. Ey iman edenler! <clears throat> Mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin. Batıl yollar derken meşru olmayan, helal olmayan, Allah'ın haram kıldığı yollarla aranızdaki malları yemeyin, bölüşmeyin. Yani ticarette, alışverişte Allah'ın izin verdiği muamelelerde bulunmayın. Nedir bunlar? İşte faizdir, stokçuluktur, <clears throat> aldatmadır, kandırmadır, yalandır. <clears throat> İlla en tekûne ticaretin an teradin minkum. Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında mallarınızı aranızda efendim batıl yollarla yemeyin. Ve lâ teqtulû enfusekum. <clears throat> Nefislerinizi öldürmeyin. Yani kendinizi öldürmeyin. Ne demek kendinizi öldürmeyin? <coughs> Bu ayeti içinde biraz önceki okuduğum ibarenin peşinden وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ birbirinizi öldürmeyin, kendinizi öldürmeyin ifadesinin gelmesi anlamlı. Neden? Buradan şu anlıyor, şunu anlıyoruz ki
Kendinizi öldürmeyin derken burada bunları yaparak siz manen kendinizi öldürmeyin, yani intihar etmeyin, yani ahiretinizi yakmayın, yani Allah yokmuş gibi davranmayın anlamına gelmektedir. İşte hadis-i şerif okuyoruz. اَتَّاجِرُ الصَّدُوقُ الْاَم۪ينُ مَعَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاء. Dürüst tüccar diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Dürüst tüccar, güvenilir, sadık tüccar, peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber haşrolunacaktır. <clears throat> Burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dürüst tüccarlara da ne yapıyor? Bir müjde veriyor. Diyor ki dürüst tüccar Allah katında, Allah nezdinde kimlerle beraberdir? Bir, ma'an nebiyyin, peygamberlerle beraber düşünsenize. Tüccarsın, dürüstsün, kırmızı çizgilerin var, helal haram diye bir derdin var. Kimle berabersin? Peygamberlerle beraber olacaksın öbür tarafta. Efendim, sıddıklarla beraber olacaksın. Doğrular arasında olacaksın yani. Bir de şehitlerle beraber. Yani şehitlik mertebesini düşünsenize. Demek ki şehitlik mertebesine, şehitlerle beraber olma mertebesine ticari hayatınızda dürüst olarak da ulaşabilirsiniz. Duamıza gelelim. <clears throat> Bugünkü dua İbrahim Suresi kırk birinci ayet. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. İbrahim Suresi kırk birinci ayette Rabbimiz hesap kurulacağı gün beni, anamı, babamı ve müminleri bağışla. Bu duayı zaten her namazın sonunda biz ne yapıyoruz? Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab duasını her namazın sonunda zaten Allahu Teala namaz kılan müminlere ne yapıyor? Okutuyor. Yani burada duamız neymiş? Duada zaten bencillik olmamalıdır. Duada e, bütün müminleri de kaplamalı. Bu duada ise Ya Rabbi beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla diyoruz. Ana babaya dua ediyoruz. Ana babaya ihsanda bulunmak Müslüman üzerine bir vazifedir zaten. Dolayısıyla beş vakit namaz kılan kişi aynı zamanda ana babasına da dua etmiş oluyor her gün. Beş vakit namazı kılmayanlar da ana babasına bu duayı etmemiş oluyor aziz kardeşler. Şimdi günün fetvasına geçelim. <clears throat> Günün fetvası da şu. Ticarette kar haddi var mıdır? Yani ticari hayatta bir maldan en üst seviyede kar oranı ne kadardır? Ya da üst sınır var mıdır? Kar olacaksa bunun limiti ne kadardır? Buna bir bakalım. <clears throat> İslam dini alım satım akitlerinde kesin bir kar haddi koymamış. Bunu piyasa şartlarına bırakmıştır. Yani piyasanın kendi fiyatını oluşturmasını esas almıştır. Konuyla ilgili olarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam fiyatlar artmaya başladığında kendisinden duruma istendiğinde şöyle buyurmuştur. Şüphe yok ki fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren, rızıklandıran ancak Allah'tır. Ben sizden herhangi birinin malına ve canına yapmış olduğum bir haksızlık sebebiyle o kimsenin hakkını benden ister olduğu halde Rabbime kavuşmak istemem diyor. İslam fakihleri <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gerek söz gerekse uygulamalarından hareketle kâr haddinin eşyadan eşyaya fark edebileceğini <coughs> değil mi? Yani her eşyanın kâr haddi aynı olmaz. Bu sebeple de kesin bir takdir yapılamayacağını söylemişlerdir. Bununla birlikte yani burada şu, buraya kadar anlattıklarımızda şunu anlıyoruz. Yani İslam'da piyasaya müdahale yok direkten. Direkt olarak müdahale yok. Yani piyasanın kendiliğinde tabii normal şartlarda bahsediyoruz. Normal bir piyasadan bahsediyoruz. Yani spekülasyon, spekülasyon olmadığı zamanları düşününüz. Manipülasyon olmadığı zamanlardan bahsediyoruz. Normal piyasada piyasa kendi kendini oluşturur. Ee, ama bununla birlikte piyasada suistimaller olduğu zaman kara borsacıların devreye girerek halkı mağdur ettikleri, özellikle halkın zaruri ihtiyaçları sayılabilecek mallarda, yani temel gıdada mesela aşırı fiyat artışları yaşandığı durumlarda kamu otoritesinin fiyatlara müdahale etme, yani narh koyma yetkisi vardır. Ha, bu asıl cümle bunlar zaten. Yani asıl izah bunlardır. Yani ticarette kâr haddi var mıdır ee, sorusunu cevaplarken e, piyasaya baktınız, özellikle temel ihtiyaç maddelerinde bir aşırı artış var. Bu normal gözükmüyor. O zaman otorite diyor, kamu otoritesi, yani devlet otoritesi, hükümet, yetkililer, ilgililer bu duruma müdahale edip fiyatlara müdahale edebilir diyor. Aşırı fiyatın tespitinde ise bilir kişilerin günün piyasa şartları içerisindeki e, belirlemeleri esas alınır. Şimdi Türkiye'de de yaşıyoruz zaman zaman. E, bir ara soğan patates revaçtaydı değil mi? Aşırı artmıştı. E, bir takım Allah'tan korkmaz, kuldan utanmazlar fiyatı yükseltmek için depolarda patatesleri çürüttüklerini gördük. Bunlar Müslüman işi değildir ha. Bunu yapanın yatacak yeri yok. Yani var olan malı piyasaya sürmeyip malın fiyatını yükselterek <clears throat> alıcıyı, Müslümanları, insanları mağdur etmenin bir anlamı yok aziz kardeşlerim. Yani piyasada e, mal kıtlığına sebep olmak bilerek ve fiyatları da yükseltmek günahtır, haramdır. E, o yüzden e, otorite diyor, devlet otoritesi, hükümet buna müdahale etmesi gerekiyor. Zaten Türkiye'de de zaman zaman bu takım müdahaleler oluyor. <clears throat> E işte bu koronavirüs muhabbeti çıktığı zaman da ilk zamanlar mesela kolonya, bildiğimiz kolonya, basit kolonya bile e, öyle fahiş fiyatlara satılmaya başlanmıştı. Bir de şu var, bunu hemen söyleyeyim. Ben bir yazımda da bunu belirtmiştim. Şimdi bu fiyat konusunda biz tüketicilere büyük vazife düşüyor az kardeşlerim. Hani konumuz ticaret ya şimdi. Tüketicilere çok büyük bir fırsat düşüyor. Yani şey düşüyor, vazife düşüyor. Bu fiyatların artması hususunda mesela kolonyadan yola çıkarak söyleyecek olursak <clears throat> ya da domatesten işte patlıcandan, kışın domatesin e, fiyatı, patlıcanın fiyatı artıyor. E, yemesen talep olmasa artmayacak mesela. O kadar artmayacak yani. <clears throat> Kolonya meselesi. Millet birden hücum etmese market raflarına kolonya sormasa, istemese o fiyatları artmaz. O kadar artmaz. Neden artmaz? Çünkü talep olmayınca, kimse yüzüne bakmayınca o mal kendiliğinden fiyatı zaten düşmek zorunda olur. Yani özet olarak tüketicinin, tüketicinin en büyük güvencesi, aslında en büyük silahı tüketmemektir. Bir süre tüketmezsen o mal, o e, oyuncak haline getir, getir, getirdikleri bazı Allah'tan korkmaz insanların oyunlarını bozmuş olursun. Evet. Demek ki özetle dinimizde e, alışverişin de bir kuralları var. <clears throat> Sonuçları var. Dünya ve ahirete dair sonuçları var. Müslümanın Kur'an-ı Kerim'deki ticaret ayetlerine bakması lazım. Helal nedir, haram nedir? Yani ticarette nelere dikkat edilmesi gerekir? Bunlara da dair ayetleri ve hadisleri gözden geçirmemiz lazım. Bugün ben size bir ayet bir hadis böyle tadımlık sundum. Merak edenler Kur'an-ı Kerim'de bu Ramazan gününde, bu Kur'an ayında e, Kur'an-ı Kerim'de ticaretten bahseden ayetleri mesela e, internete girip arama motorundan Kur'an'da ticaret ayetleri desen önüne bütün ayetler çıkar. Mealine bakabiliriz, tefsirlerine bakabiliriz, okuyabiliriz. Efendim, hadis-i şeriflerde yine evlerimizde hadis kitapları vardır. Oradan bakabiliriz. Ee, internette bütün hadis kitapları tamamen yüklüdür. Yani merak edenler için bilgiye ulaşmak o kadar zor değil değerli kardeşlerim. Bugün alışveriş konusunda size bir tadımlık bilgi vermiş olduk. İnşallah öğlen sohbetimizde buluşmak umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Lillahi Teala'l-Fatiha.